Arkadaşlar herkese merhabalar. Dün deli fişeği kaybetmiştik. Maalesef köpeği de yolladık arkadaşlar. Bizim abinin çiftliğe gitti. Biz de şimdi ne olursa olsun, ne kadar acı da olursa olsun, bunu yani tahminime göre 7-8 kilo civarında çok güzel bakımı vardı. Arkadaşlar bunu ne yapacağız? Köpeklere vereceğiz. Boşa gitmemesi lazım. Sağlıklı bir hayvan. Yani sağlıklı değil, sağlıksız da olsa verirdim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ben burada pişiriyorum. Ondan sonra köpeklere yediriyoruz. Baş, bana da sıçradı yağ arkadaşlar, çok yağlıymış. Yağ da bana sıçradı. Yaktı beni. Biz de böyle yaparak. Çünkü hayvanların bu yanık kokusu olması lazım. Hayvanların et tadını almaması lazım. Yani şükürler olsun köpeklerimizde işte alttan ben de yorgunum. Yani şeyden yorgunum. Yani bizim köpekleri yetiştirdim zaten çoğunu. Eğitim vermek lazım. Hepsi bir zaman, süreç. O sürece dayanacak gerçekten takatım yok. Yani köpeği alacaksın, ona göstereceksin, hayır diyeceksin, şu diyeceksin, bu diyeceksin. O kadar meşakkatli işler ki anlatamam size. Bu arada ördeğe de arkadaşlar alalım. O pişti. Ördeği alıyorum, doğru Boran'a götürüyorum dostlar. Boran bunu yer. Şimdi sıcak ama en azından böyle bir olumsuz duruma karşı da yapacağım en iyi şey bunları pişirip hayvanlara yedirmek. Bugün hiçbir hayvanı salmadım. Her şey kapalı arkadaşlar. Akşam çünkü burada olamayacağım. Olamayacağım için de hiç riske atmak istemedim. Bakın şöyle göstereyim. Nasıl bir yağ var. Görün arkadaşlar. Yani ne kadar harika yağlanmıştı bakın. Öyle biz de bunu pişiriyoruz işte.
Şöyle yakından bakın nasıl yağlı olduğunu görmeniz. Şu anda alevi aldıran zaten kazın yağı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Deli fişek öldü. Pişirdik. Yine köpeklere vereceğiz. Bugün sizlerle bunu paylaşayım dedim. Dedim ya ben her zaman ne var ne yok. Bizde neyse o. Onları paylaşıyorum. Telefonda ısındı arkadaşlar. Kaydı durdurdu demin. Gölgeye geçtim. Soğuğa gideriz. Soğuktan bataryası biter. Sıcağa geçeriz. Yok sıcak algılandı der. Teknolojide böyle bir şey. Adamı esir eder. Biraz daha böyle bir 15 dakika daha pişirdikten sonra diğer köpekler arkadaşlar paylaştıracağım. Siz siz olun. Valla bir hayvan bakıyorsan sonuna kadar dikkat edeceğim. Bu iş zor arkadaşlar. Ben onu da söyleyeyim. Bu iş çok zor. Bu iş acayip bir sevda, acayip bir gönül, acayip bir sabır, acayip bir mücadele, acayip bir idare, acayip bir nefis ister arkadaşlar. Öyle ben kendime çiftlik kuracağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım arkadaşlar. Bunlar evet güzel şeyler ama öyle işin başına geçtim mi o yoğun trafikte direksiyonu elinize aldığınızda dertlerle baş başa kalıyorsunuz. Gelenler var, gidenler var, dostlarımız var, abilerimiz var, kardeşlerimiz var, akranlarımız var. Ama günün sonunda arkadaşlar hayvanlarınızla baş başa kalıyorsunuz. Böyle bir dönemde, böyle bir krizin olduğu bir hayatta, böyle bir dünya düzeninde yaşatmak için, üretmek için vermiş olduğunuz mücadele, beni anlayanları tenzih ediyorum ama insanlar tarafından maalesef basit görülüyor, basit.
2,5 yıldır YouTube'a videolar çekiyorum. Size samimi söylüyorum. Beni bile soğuttular yani. Soğudum. Gün geliyor diyor ki şeytan bütün kümesi dağıt. Git ondan sonra işine bak diyor ya. Yemin ederim böyle yani. Şimdi bunları böyle konuşmak istemem ama maalesef böyle dostlar. Birisi gelir, hocam yok işte sosyal hayattan kendini soyutladın, kümese verdin. Birisi gelir yok tavuk falan şu bu. Birisi gelir farklı farklı. Ya ne ayaksınız siz ya? Nesiniz ya? Sosyal ortama girersin, sosyallikle onunla ilgili bir şeyler söylerler. İş hayatına geçersin, yoğun metropollerde yaşarsın, köy hayatı dersin. Köy hayatına gelirler, burada köy hayatını beğenmezler. Şehire giderler, şehri beğenmezler. Cenab-ı Allah yaratmış maymun iştahlı insanları. Onlar da böyle kendilerini tatmin edecek dilleri var ya, konuşuyorlar işte. Ama yani gerçekten bazı olumsuz durumlar ve böyle insanların bazı davranışları, bazen de bu çiftlikte kaldığım yalnız zamanlarda böyle şey yapıyorum ya. İsyan ediyorum artık yani. Gönlüm böyle gidiyor, kayıyor, gidiyor. Böyle kaygan bir zeminde gidiyoruz, geliyoruz. Amacımız hayvanları yaşatmak. Amacımız dostların buraya geldiğinde hoş sohbet olacak bir ortam yaratmak. Amacımız kümesin dönmesi için bir gelir sağlamak. Öyle basit ama kıymetli şeyler amaçlarımız. Ama amaçlarımıza kendimiz hizmet etmeye fırsat vermiyor insanlar. Ne alaka hocam diyebilirsiniz ama bildiklerim var, boş ver. Sallayın gitsin dostlar, sallayın gitsin. İşte bir de bu böyle olumsuz bir şey olunca insanın canı sıkılıyor. Ama siz siz olun. İşiniz varsa başında, tekneniz varsa kıçında, tarlanız varsa içinde olacaksınız dostlar. Şu da unutulmamalı. Gerçekten atalarımızın atasözleriyle yaşamak lazım. Bir koltuğa da iki tane karpuz gerçekten sığmıyor dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Hepinize huzur, mutluluk, şans diliyorum. Çevrenize iyi insanlar diliyorum. Pozitif bakan insanlar diliyorum. Coşkulu insanlar diliyorum. Coşkusu olmayan, yüzü gülmeyen, sürekli sorgulayan, beş para etmez insanlardan sizlere, benim gibi düşünen insanlara dilemiyorum. Onlar ne halleri varsa görsün diyorum arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.